Bitir. Bence o gölgeyi alalım ya.
Bence iyi ya.
Çok sıcak değil mi?
Yo.
Otur.
Gayet iyi yer işte.
Lan otur.
Al ben böyle yerim ya.
Lan. Öyle nasıl yerim? Gel gel.
Yerim ya işte. Şurada masa var ya. Masada yerim ya.
Ama
Günaydın, güzel bir sabaha sevgili takipçilerim. Sevgili arkadaşlar, şöyle güzel bir doğayla iç içe sizlere günaydın demek istedim. Afiyet olsun.
Anne oraya düşersin.
Gerçekten bizim ülkemiz cennet arkadaşlar. Cennet bir ülkede yaşıyoruz hamdolsun. Doğasıyla, deniziyle gerçekten muhteşem.
Çocuklar falan denize girdik. Biraz yoruldular. Şöyle buralarda da birazcık dolaştık. Şimdi yavaş yavaş ee, gideceğiz. Piknik yapacağız arkadaşlar. Deniz bayağı bir yordu.
Ee sen Pepe'yi ne yaptın? Düşüşe geçti gene. Ben şey yapıyorum, marjin. Portföy. Bizim Cem Uzman Pepe'den vurdu parayı.
Evet, denizden sonra şimdi e, piknik yapıyoruz.
Yo. yirmi bin aldı, kırk beş aldı. Bir tane daha çıktı Pepe. kırk beş bin T L yaptı. Geri yirmi beşini çekti.
Onlar kalın atma.
Sattı yani komple. Geri düştü yirmi binden gene aldı. Gene bir otuz beş bin yaptı.
İnce olmayınca yanmıyor.
O öyle yapıyor. Al sat duruyor. Çok güzel kazanıyor.
Benim askerliğim güzel mi?
yüz otuz bin lira para yok pardon kırk bin lira parayı iki yüz yetmiş bin lirası var şu an.
Hadi çabuk gel çabuk.
O da üç ay.
Bak yemiyor ha.
Niye yemiyor? Tavuk yiyor. Niye yemiyor?
Gözlerim dumandan çıktı vallahi.
Makarna olmadı mı acaba?
Bir tık sert.
Ben dedim size daha sert diye yaptı.
Bir şey olmaz, yemedi mi?
Bir de tereyağı tadı geliyor.
Tereyağı mı sevmiyordu?
Ya bir şey yok ya, yoğurdu falan yok ya, ben yapayım.
Keşke yoğurt da alsaydım ya.
Göktürk mamam oğlum, aferin.
Yok lütfen.
Alıp gelelim mi?
Tavuk ver ya. Kuşbaşı yesin ya.
Tavuk versene Yasemin.
Koyalım tabağa parçalayalım.
Yemez tavuk.
Yiyor ya. Gece köfte yedi. Çocuk yer. Ver tabağa, ben bir tane tavuk koyayım.
Ağzına ver mi Gökhan?
Beni pişirirken çektim.
Ağzına. Ağzına ver.
Oradan.
Ağzına ver.
Ver tavuk koyayım onun yanına bir tane tabağa. Parçalayıp vereyim.
Düz, düz hiç oynatma.
Zaten yoğurt buraya gelene kadar ayran olur.
Yetmiyor mu? Adamın gözü yanıyor.
Yemiyor ya. Tavuğu belki yersen. Tavuğu biraz aroması geçsin.
Kartı post makinesinden geçiriyor. Harlar altı tamam. Et sotemiz. Et sotede ne var?
Delia bu hediyeye bayılacak.
Evet, yandı altı gel.
Yap.
Çocuklarla ailece birlikte güzel ee, bir gün geçirdik elhamdülillah.
Ay.
Böyle közde tadı daha güzel oluyor diye. Burada da yine ızgarada tavuk yaptık.
Anne sekiz yapıyor. O zaman böyle olur mu?
Çocuklarla birlikte. Biraz daha yağ atalım mı? Yağısı az gibi.
Oo. Efendim. Heh, hadi gelin bakalım. Mantar da istiyor musunuz mu? Az bir yağ daha atalım. Of, mis, mis oldu. Altına bir şey Yasemin o bezi koysana.
Neyi?
Şu bezi altına koy. Hadi Volkan gel. Volkan tutun da atın. Volkan sen de kola var da olur hadi. Oturun oturun bitti. Bence o gölgeyi alalım ya.
Bence değil ya.
Çok sıcak değil mi?
Yo.
Yo.
Otur otur.
Niye böyle?
Girelim. Girelim çağıralım.
Gayet iyi yer işte.
Lan oturun.
Ama ben böyle yerim ya.
Al götür.
Lan öyle nasıl gelin gel gel.
Tamam.
Yerim ya. Şurada masa var ya.
Çabuk çabuk. Çabuk.
He?
Masada yerim ya.
Efendim değil. Bak.
Ama ortaya koyacağım bana bana yine. Volkan geç oldu.
Al. Bak. Başka? Efendim değil.
Mehmet geç.
Tam da nasıl yakalamış seni?
Şöyle.
Orada video, adam orada video çekiyor ya.
Tripodun falan yok.
Ben unuttum almayı.
Kaça satacağım bana?
Vallahi.
yüzde yirmi K D V oldu. Ben satsam alamam.
Annem. Sen ne yapıyorsun boncuğum?
Burada.
Kapat çocuğu rahatsız etme ya.
Boncuğum. Çizgi filmi seyrediyorum paşam.
Burada.
Hadi geçin bakalım.
Çocuğu bari sal.
Oh çayımız da Volkan Bey'in teknolojisi güzel.
Su kaynadı da çay demlemek.
Ellerine sağlık oğlum. Demleyecek mi? <laughs>
Demleyeceğim de çay.
Haydi bakalım. Oh mis. Hadi gelin. Ya, ekmeği alsana.
Yeter mi bu kadar bakın bir?
Ha?
Sizin çaydan.
Ekmeği alsana şey Doğukan.
Şu kadar yeterli mi?
At oğlum at çay at. Alsana Doğukan.
Niye alayım?
Ekmeği al.
O güzel koktu.
Hadi geçin bakalım mis gibi.
Ben şu suyu bir dakika çay demleyeyim su koyalım onun altına.
Hadi otur otur resim alayım birkaç tane buradan resim alayım.
Nerede var?
Ne yapıyorlar onda?
beş litre daha aldık ya. Su olursa şey olursa ondan içeriz yaparız.
He.
Şey deterjan kokmasından iyidir.
Titiz Yasemin maşallah. Mis gibi yıkadı.
Ya yağ diye dediler ya. Çay yağlanmış. Okey.
Göktürk bakar mısın?
Boşuna bundan. Hasır alacaksın.
Aferin. Hasırdı bunu da bunu şey rahmetli.
Sen İlhan'a söyleyeyim mi getirsin camiden.
Bunu rahmetli Tülay var ya. O verdiydi.
Hı. Şule ablam.
Ha.
Ya da cuma namazına gittim de e, dua ettikten sonra alayım, yuvarlayayım getireyim koltuğumun altına koyayım.
Allah rahmet eylesin. Al oğlum.
Olur.
Camiden.
Önün.
Camide satılır ya.
Gel paşam.
Kırmızı olmuş.
Gel.
Şöyle kendine bak.
Koş babaya.
Çay var babacım ama.
Önceden ne çıkardım bundan bir tane daha.
Koş.
Çay var. Dikkat ediyoruz. Ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz. Cıs.
Gel.
Bak cısı gördü şu an.
Mışmula var.
Cıs.
Başka ne var?
Bak nasıl geliyor. Cıs.
Kışa doğru.
He?
Kestane kışın olur. Aralık gibi o zaman.
Yasemin?
Kasım Aralık.
Bunu toplamaya gelsek olur mu? Ben ilk defa kestane görüyorum. Vallahi hiç görmedim.
Dur.
Yani televizyonda ay bu ne? E kırılıyor.
Kırılır.
Ha bu yediğimiz kışlık kestane.
Evet.
Ha, o büyüyecek içinden.
Ama çok az var.
Ağaç onlar.
Bu ne? Bu da dut.
Muşmula.
Ciddi misin?
Şu muşmula.
Bence değil. Bu ceviz de cevizde de yok. Ama cevizler olmamış. He?
Cevizde daha var.
Olmamış cevizler daha. Evet, sevgili takipçiler, çocuklarımla güzel bir günden e, sizlere küçük bir çalışma yaptım. E, denizdi, piknikti falan filan derken şimdi toparlanıyoruz. Eve doğru gidiyoruz. E, şöyle yapalım. Hepinize hoşça kalın, dostça kalın diyorum. E, bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum. Kanalıma abone olursanız da sevinirim. Evet, şimdi ortalıkta tabii ki bu arada çer çöp hiçbir şey bırakmıyoruz. Nasıl al, nasıl oturmuşsak o şekilde de bırakmaya çalışıyoruz. Çocuklar şu anda etrafı temizliyorlar, toparlıyorlar.
Toplanıyoruz mu ki?
Evet, şuradaki çöpleri de alın. Çöplerimizi falan güzelce temizledik. Tertemiz her yeri bıraktık. Herkesten de aynı sevgi ve saygı içerisinde piknik yapılan alanlarda çöplerini, yediklerini, içtiklerini bir poşete doldurarak çöp kutularına atmalarını önemli rica ederiz. Bizler o şekilde bakın her yeri tertemiz yaptık. Hiç çöp falan bırakmadık. Yasemin şunun içine koy istersen. O çöpleri de alalım oradan.
Bu nasıldı? Bu nasıl kapanıyordu?
Kokuyormuş ya. Kimleri kapatsana, açsana önce.
Göktürk mü?
Aynen.
Nasıl değiştirdin?
Hadi İlko.
Geliyorum. Çöpleri al da yolda atalım. Aa Yasemin telefonun düştü.
Göte mi attın?
Sana ben tenteyi nasıl yapacağımı söyleyeyim mi?
Evet.
Tentenin yerlerine. Keçili kalem kafası var ya. Onu koy. Ya da İran'dan kalem pil var ya. Onunki de kırık bir tarafı.
Hoşça kal.
Kalem pil yapmışlar. Keçeli kalem yapmışlar.
Selam.
Aşkta
Adamların arabasını bile taciz ediyor.
Çekilmiyor ki. Ya alınmıyor.